Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimizin hangi vasıflarla doğduğundan ve onun doğumuna sevinmenin kazandıracağı mükafattan bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında 12 Rebiülevvel 20 Nisan gecesi sabahtan yere ağrırken dünyaya gelmiştir. Yanında dünyaya geliş sürecinde yanında ebesi Şifa Hatun, Fatıma Hatun ve halası Safiye Hatun var idi. Safiye Hatun Peygamber Efendimizin doğumunu şöyle beyan ediyor. Dünyaya geldikten sonra her tarafı bir nur kapladı. Ve doğarken iki eli üzerine doğdu ve direkt secdeye kapandı. Tabi secdede bir şeyler söylüyordu. Kulağımı mübarek ağızlarına yanaştırdığımda ümmeti ümmeti diyordu. Sonra başını kaldırdı. La ilahe illallah inni Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur ve muhakkak ki ben Allah'ın Resulüyüm dediğini beyan ediyor. Onu yıkamak istediğinde biz onu yıkanmış olarak gönderdik diye bir ses duyuluyor. Tabi Peygamber Efendimiz sünnet olmuş, göbeği kesilmiş olarak görülüyor ve Safiye validemiz onu kundaklamak istediğimde diyor, baktım ki arkasında bir mühür. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Tabi sabah bu doğum gerçekleştikten sonra Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe Hatun Ebu Leheb'e müjdeyi götürüyor. Yani Ebu Leheb Peygamber Efendimizin amcası. Ebu Leheb de bir yeğeni olduğu için çok seviniyor ve bu haberi getiren cariyesi Süveybe Hatun'u azat ediyor sevincinden. Yani o Peygamber Efendimizin doğumuna sadece akrabalık bağlantısıyla o sevinciyle cariyesini azat ediyor. Tabi sonradan Peygamber Efendimizin en büyük düşmanlarından oluyor. Ebu Leheb vefat ettikten bir sene sonra Abbas radıyallahu anh rüyasında görüyor. Tabi kardeşi Abbas, Ebu Leheb, Peygamber Efendimizin amcaları ve ona soruyor, sana nasıl muamele edildi ahirette dediğinde Ebu Leheb şu cevabı veriyor. Ben burada sıkıntılar, azaplar içerisindeyim. Fakat pazartesi günleri azabım hafifletiliyor ve işaret parmağı ile baş parmağım arasından ufak bir delikten su içerek, su içerek ferahlamama izin veriliyor diye kardeşine bu şekilde cevap veriyor. Yani buradan ne anlıyoruz? En büyük İslam düşmanlarından Ebu Leheb Sadece akrabası olduğu için, yeğeni olduğu için Peygamber Efendimizin doğumuna sevinmesinden dolayı her pazartesi, yani senede bir kere de değil, pazartesi günleri azabı hafifletiliyor ve su içmesine müsaade ediliyor. İslam alimi olan İbn Cezeri şu beyanda bulunuyor. Ebu Leheb gibi bir peygamber düşmanı, yani ileride Peygamber Efendimizin en büyük düşmanı oluyor. Yani Peygamber Efendimizin ileride peygamber olacağını bilse ne yapmaz? Doğumuna sevinmezdi. Allah Resulü'nün doğumu için kavmi hislerle gösterdiği sevinç sebebiyle cehennemde azabı hafifletilirse, Peygamber Efendimizin doğduğu geceye, güne hürmet gösteren bir müminin ne tür lütuf ve keremlere nail olacağını düşünmek icap eder.